Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere harika bir haberim var. O da şu: artık uygulamamız üzerinde yapmış olduğunuz analizlerin sizlere evet mesajları geliyordu. O mesaja göre manuel olarak işleme girebiliyordunuz ama artık bundan sonra otomatik olarak Binance borsanızda işlemlere girebileceksiniz. Bu güzel haberi de bu video ile beraber paylaşmak istedim. Eğer sizler de internet sitemize katılmak ve ücretsiz bir şekilde kaydolmak isterseniz açıklamalar kısmında internet sitemizin linki var. Oradan tıklayıp hemen kayıtlarınızı olabilirsiniz. Çok kısa bir şekilde kayıt olduğunuzda sizi neler bekliyor onu göstermek istiyorum. Burada dashboard ekranımız var. Burada sinyal güven aralığını ayarlayıp aşağıdaki backtest'ten de bu alışverişe göre, bu al sat algoritmasına göre ne kazandırmış ya da ne kaybetmiş şeklinde burada işlemlerinizi görebilirsiniz. Mesela bu coin'de %13'lük bir kazancım var benim. Bar kapanışı kullanmıyorum. Bunun ne olduğunu zaten buraya okuyarak öğrenebilirsiniz. Take Profit'im 5, stop loss'um 3 olduğunda ben bu şekilde <clears throat> bir kazanç elde ediyorum. Bunu sizler bu şekilde yapabilirsiniz sevgili dostlar. Alarmınızı kurarsınız. Kurduğunuz zaman Telegram'ınıza bildirim gelir. Daha doğrusu geliyordu, hala geliyor. Ama bununla beraber ben efsane bir özellik ekledim. O da artık kurmuş olduğunuz bu alarmı, yani buradaki işlemleri sürekli Telegram'dan kontrol edip yapıştırmak yerine otomatik bir şekilde işleme sokabileceksiniz sevgili dostlar. Şimdi bugün size bunun nasıl kullanılması gerektiğini söyleyeceğim. Öncelikle zaten siteye kayıt olan her kullanıcı profil bölümünden buraya gelip direkt Telegram chat ID'sini buraya yazarak test bildirim göndererek öncelikle bir konuşma başlatıyordu. Daha doğrusu bunu yapmadan önce üst taraftaki yazan yazıya göre önce botumuza mesajınızı başlatıyorsunuz start komutunu vererek. Daha sonrasında da burada zaten chat ID'nizi nasıl alabileceğinizi anlatan bir yazı var. Chat ID'nizi alıyorsunuz, bu kısmı yapıştırıyorsunuz, test bildiriminizi de gönderiyorsunuz ve olay bitiyor. Bu şekilde Telegram bildirimlerinizi aktifleştiriyorsunuz. Eğer ki Telegram bildiriminin dışında ben Binance'te kardeşim otomatik bir şekilde alım satım yapacağım diyorsanız da sizin için böyle bir sayfa ekledim. Binance API bağlantısı sayfası. Burada sevgili dostlar, benim tabii ki çok hassas olduğum bir konudur bu. API bağlantınızı nasıl alabileceğinizi yazan bir metnimiz var. Oraya gelmeden önce şunu söylemek istiyorum. Sadece spot ve futures için izinlerinizi veriyorsunuz. Çekime kapatmanız için izin vermemeniz için de buraya ben bir uyarı verdim. Aşağı tarafta zaten Binance API'nizi nasıl oluşturabileceğinize dair birçok açıklama buraya bıraktım. Bunun dışında genel olarak API'deki ticaret formülümüzün nasıl olduğunu buraya ekledim. Spot'ta ve Futures'ta ne şekilde ilerliyor durum, bundan bahsettim sizlere. Zaten API'nizi buraya giriyorsunuz. Girdikten sonra da hemen Futures ayarlarını açıyorsunuz. Otomatik trade'i aktif et diyorsunuz. API bağlantısını test et dediğinizde de görmüş olduğunuz gibi benim şu anda Futures ve Spot bakiyem buraya geldi. Ne diyor? Artık API'nin senin bağlı. Herhangi bir problem yok. Yani otomatik trade'e, otomatik alışverişe %100 açık diyor. Herhangi bir sıkıntı olmadığını söylüyor. Sizler şöyle yapıyorsunuz. Hemen Futures ya da Spot hangisinde işlem yapmak isterseniz, benim şu anda Futures'ım açık. Buradan kaldıraç türünüzü seçiyorsunuz sevgili dostlar. Daha sonrasında marjin türünüzü seçiyorsunuz. İzole mi, cross mu gireceksiniz? Bunun dışında da burada Hesabınızdaki paranın yüzde kaçıyla işleme girmek istiyorsanız, örnek veriyorum 100 dolarım var. 50 seçersem <clears throat> paranın 50 doları ile işleme giriyor. Bunun ayarlamasını yapıyorsunuz ve bu kadar basit. Bu kısımdan da Futures Trade'ini otomatik bir şekilde aktif ediyorsunuz buradan. Zaten ayarlar kaydedildi diyor. Bunun dışında gerekli tüm durumlarda burada sizlere bilgilendirmesi var. İşte minimum miktar olayından dolayı hani işlem açmadığı durum da olabilir. Bunun da zaten burada bilgisi var. Daha sonra dashboard'a geliyorsunuz. Dashboard'da geldiniz, işlem yapacağınız coin'i ayarladınız. Ya da örnek veriyorum ayarlamadınız. Hangisi daha çok kazandırır bunların bana diye gelip burada futures bölümünü örnek veriyorum TP5 SL3'te en çok hangisi kazandırır diye buraya bakabilirsiniz. Bunun yüklenmesi biraz sürüyor. Mesela %6 %10 diye devam ediyor sevgili dostlar. Siz bunu beklemeyebilirsiniz. Örnek veriyorum ben burada bir tane coin'e tıklayacağım şimdi. Rune Coin. Bu coin açıldığında sayfa yüklendi Runecoin'de. Benim yapmış olduğum ayarlara göre zaten sayfa yüklendi. %15'lik bir kazancı var. Ben bunu çok beğendim. Her şey harika. Ne yapacağım? Hemen geliyorum. Alarm kur kısmına basıyorum sevgili dostlar. Alarm kuruldu. Otomatik trade'iniz aktif diye mesaj geliyor. Buraya geldim. Burada Rune'in işte Futures borsasında işte alarmının kurulduğunu bana söylüyor ve bu alarma göre ben otomatik zaten trade aktif diye mesaj da gelmişti. Bununla beraber mesajlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Peki sinyal geldiğinde süreç nasıl işliyor? Hemen size onu da göstermek istiyorum. Hemen Telegram'a geliyorum. Mesela bakın burada bir sinyal gelmiş ve otomatik işlem aktif diyor. Burada benim giriş miktarımı zaten gösteriyordu ki bak bu seviyeden girdin diyor. Şunun da uyarısını vermek istiyorum sevgili dostlar. Bu kısımda zaten söylüyor. Marketten alacağı için market kısmına göre fiyatı otomatik olarak düzeltiyor. Bilginiz olsun. Yani vermiş olduğu sinyal fiyatıyla bakmış olduğumuzda şurada bakın 28.67 yazıyor. İşleme giriş 28.67 yine vermiş ama market tarafında işler ufak da olsa bir şey olabiliyor. Zaten order ya da taker oranından dolayı bu fiyat aralığı fark ediyor biliyorsunuz. Bununla beraber ne oluyor? Burada da zaten Telegram'da da hemen bahsettim. Bu arada muhakkak Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın sevgili dostlar. Yani kesinlikle katılın çünkü tüm güncellemeleri buradan bahsediyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi almış olduğu karları, ya işleme girdiğini daha doğrusu burada gösteriyorum sizlere ve gelen mesajı yine paylaştım. İşlemimiz bu şekilde açılmış oluyor. Bilginiz olsun. Sistemin gidişatı ve kullanımı inanılmaz derecede güzel. Ben şimdi bu alarmı sileceğim. Çalışma mantığı harika ve bununla beraber elimden geldiğince her geçen gün daha da iyi bir şekilde sistemi geliştirmeye çalışıyorum. İşte burada her durumda sayfamız falan var. Bunların hepsine zaten uzun uzun değineceğim. Bu video sadece otomatik alım satımı yapabildiğini ve nasıl yaptığını sizlere göstermek ve anlatmak için çekmiş olduğum bir videoydu. Bu yüzden şunu da eklemek istiyorum sevgili dostlar. Yapmış olduğunuz her yorum ve videoyu bırakmış olduğunuz her beğeni benim için çok önemli. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi bu sistemin dashboard kısmı ücretsiz kullanıcılara tamamen açık ve her zaman açık olarak kalacak.
Bilginiz olsun. Böyle güzel bir sistemi sizlere ücretsiz olarak sunuyorum. Tabii ki premium kullanıcılar için de ekstra alanlar var. İşte her durumda ya da kazananlar ya da Binance'te otomatik alım satım yapmak istiyorsanız premium kullanıcı olmanız gerekiyor. Bununla beraber o şekilde de ilerleyebilirsiniz tabii. Zaten sorularınız için bana mesaj atabileceğiniz premium kısmına tıkladığınızda zaten benim direkt Telegram'ıma yönlendiren bir bağlantı var. Ya da kafanızda herhangi bir soru varsa açıklama kısmındaki Telegram adresimden bana yine ulaşabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.